Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde görevleri başında olan belediye personelleriyle bir araya geldi. Belediye personeli için saha amirliğinde düzenlenen buluşmaya Başkan Tutdere'nin yanı sıra İş Sendikası Adıyaman Şube Başkanı Mehmet Akif Atlıhan, belediye başkan yardımcıları, birim müdürleri, yönetim kurulu üyeleri ve belediye çalışanları katıldı. Programda yaptığı konuşmada altı Şubat depreminin ardından yaşanan yıkıma ve yeniden inşa sürecine değinen Başkan Tutdere, belediye emekçilerinin gayretleriyle sorunları kısa sürede aştıklarını belirtti. Başkan Tutdere emeklerinden dolayı personele teşekkür etti.
altı Şubat'ta büyük bir yıkım yaşamış kentimizi ayağa kaldırmak adına gece demeden, gündüz demeden bu şehrin geleceği için toprağın altında kefensiz yatan on binden fazla deprem şehidi için ve bu memleketin çocukları için büyük bir özveriyle çalışan, emek veren, alın teri döken yol arkadaşlarım, emekçi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Tutdere göreve geldikleri ilk günkü inançla çalıştıklarını belirterek Adıyaman'ın iki bin yirmi beş yılında ayağa kalkacağını ve yepyeni bir kent haline geleceğini vurguladı.
Geldiğimizde demiştik, biz Adıyaman Belediyesi olarak büyük bir aileyiz. Bu memleketin evlatları olarak büyük bir sorumluluğu sizlerle beraber omuzladık. Halkımızın, Adıyaman'ın bize yüklemiş olduğu bu sorumluluğun bilincinde yan yana durarak, omuz omuza durarak şehrimiz için, halkımız için, bu memleketin geleceği için çalışmaya söz verdik. Ve Allah'a şükürler olsun. Bir yılı geride bıraktık. Bir yıllık süre içerisinde bütün çalışma arkadaşlarımızla sizlerle beraber çok güzel işler başardık. Bundan sonra da aynı kararlılıkla, dürüstçe, yan yana durarak halkımıza olan saygımız ve hürmetimiz gereğince yüksek bir hızla çalışacağız. Bu şehir sizin emeklerinizle, sizin ortaya koyacağınız gayretle iyileşecek. Hep söylüyorum, diğer kurumların çalışmaları da önemlidir. Ama bu şehrin lokomotif gücü, bu şehri ayağa kaldıracak olan sizlersiniz. Yani Adıyaman Belediyesi'dir. Yani Adıyaman için çalışan, koşan sizin gibi kıymetli emekçi kardeşlerimizdir. Sizler bu şekilde bu anlayışla çalışacaksınız. Biz de başkanlık olarak yanınızda olacağız.
Belediye İş Sendikası Adıyaman Şube Başkanı Mehmet Akif Atlıhansa konuşmasında Başkan Tutdere'ye teşekkür etti.
Sayın Belediye Başkanımıza Bugünümüzü, birliğimizi, beraberliğimizi koruduğu için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bildiğimiz üzere bölgemiz deprem bölgesi. Büyük bir afet yaşadık. Bunu toparlamak, bir araya gelip el ele vermek, memleketimiz için, caddeler bizim, sokaklar bizim, parklar bizim, el ele verip bunu hep beraber bu enkazdan kurtaracağız inşallah.